Arkadaşlar, köyümde değilim. Köyümde durmadı. Burası benim köyüm değil arkadaşlar. Burası benim köyüm değil. Neyse bari sudan ilerlerim. Belki sudan bulurum. Ya da neyse suda ilerlemeyeyim. Bari gece olursa zombilerden falan kaçmak için odun kırıyorum. İşte. Ya ben buraya nasıl düştüm ya? Orada portal var, yani yakınlarda bir tane köy olabilir. Koş. Hadi az kaldı, az kaldı. İnşallah köyde vardır. Köy olsa çok iyi olur. Geldik sonunda. Arkadaşlar, altın elma. Büyülü altın kılıç. Kırılmaz mı? Yuh ama. Ah, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Burada yakınlarda bir tane köy olmalı. Kırılmaz. 3. Kırılmaz 3 bir de. Koyun vursa teklerim. Ha, hay boğulacağım, boğulacağım ya. Adı bu da vurmak istemişti. Hadi bir git. Karakterim gitmiyor arkadaşlar. İnşallah buralarda bir tane köy vardır da oraya yerleşir. Oh! Oradan düşecektim. Ya hadi şurada bir şey bulmam gerek. Yok, acıkacağım, acıktım hatta. Tavuk. Tavuk gibi bir şey lazım bana ya. Koyun, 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 koyun. Ya koyun değil mi? Saçmış ya. Koyun zannettim. Domuz mu? Oy! İki vuruşta öldürüyor bizi. Ah. Çiğ ama tadı çok güzel değil. Çık. Koyun, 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 koyun.
İki vuruş. Açlığım gitti. Aç olunca yerim. Elma yemeyeyim. Attım. Bak bana geri gelme. Tavuk tavuk tavuk. Oh ne güzel yemek. Arkadaşlar reklam çıktı. Bir daha yemek yesem vallahi çok çıkacağım birazdan. Oh. Koşamıyorum çünkü yoksa açlığım hemen gelir. İneği de vuruş. Hemen crafting table yap. Gereksiz eşya. Tamam. Altın kılıç bende var. Kürek de alayım, kürek de. Demirle kırdım. Sonunda kırıldı be. Birazdan galiba acıkacağım. Acıkacağım. Acıkabilirim. Kömür kömür kömür. Madene gidersek şey ya. Kır kır kır. O domuzu yedi lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Kayıt çekti mi? İnşallah çekmiştir. At domuzu yedi. Abi yuh. Taş da kırayım. Taş da kırmazsam taş kazma yapamam.
Tamam yeter. Bak koyun ortaya çıktı. Gördünüz mü? Bir anda koyun ışınlandı arkadaşlar. Bak orada da iki tane ışınlandı. Arkadaşlar bu serverda ne oluyor? Bu serverda ne oluyor? Kafayı... Ses nereden geliyor? Kaç kaç hadi. Yürü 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 koş. Koşmam gerek. Üç tane koyun var. Ay atak yapabiliyorum. Sen gel. Sen de gel. Arkadaşlar burada yemin ederim ki siz de gördünüz. Bir tane at vardı. O da bu. Bu vardı. Hadi be yürü ablacığım.
Beyin için iyi. Sorbagen içerisindeki DHA normal beyin fonksiyonlarının korunmasını destekler.
Reklam çıktı ama arkadaşlar bir şey olmaz. Arkada çok acıktım ya. Çiğ koyun eti de çok da güzel değilmiş. Ya ben uyumak istiyorum. Çok uyum. Buraya birisi geldi. Buraya birisi geldi. %100 birisi geldi. Bu sefer birisi girmiş. Bu böyle olmayacaktı arkadaşlar. Bak böyle olacaktı. Böyle olması gerek. Bu sefer birisi girdi. Koyun seni görüyorum. Hayır duramadım. Aa! Aa, duramadım. Ah. Geliyorlar, geliyorlar, geliyor. Su zombisi geliyor. Ben bu adada ne yapacağım ki? Bu adada hiçbir şey yok. Oraya da geçemiyorum ki zombilerin sayesinde. Ya keşke gelmeseydim. Oraya bir gitmeyi deneyeceğim. Zombiler burada. Koş!
Çıktım, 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 çıktım. Aa, ben ağaç almam gerek. Şurayı kır. K. De. K. Evet. İngilizce yatağı. Aa, çok uykum var. Hah, sabah oldu, sabah oldu. Kır. Çok acıktım. Yeni uyandığım için çok acıktım. Ya benim köyüm nerede? Köyüme gitmek istiyorum ya. Hepsi Borolo yüzünden ya. Borolo geldi köyüme ve köyümü patlattı ya. Hepsi o Borolo yüzünden ve Bobby. İkisi geldi. Bobby şimşek çarptırdı bana. Havaya kaldırdı. Benim özel güçlerim olduğu için ama şu anda kullanamıyorum. Niye? Bilmiyorum. Özel güçlerimi kullanamıyorum. Özel güçlerimi kullanamıyorum arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, bir anda böyle oldu. Özel güçlerimi kullan. Burada özel güç şey yazıyordu. Toprak yazan yerde. Orada yazıyordu. Hayır. Ben böyle tuşa basıyordum, sonra özel güçlerime vuruyordu. Ama Bobby bir şey yaptı. Bobby ile Borolo bir şey yaptı. Sonra da özel gücüm gitti. Ya arkadaşlar bu Yavaş yavaş. Bu serverda birisi olabilir. %100. Bobby ile Borolo var. Ya da Kerem komiser. Gel buraya TR. Kaç. Kaç arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kerem komiser geliyor. Kerem komiser geliyor. Kerem komiser. Saklandı. Saklandı, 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 saklandı. Galiba araba alıp geldi. Lav var şurada. Kerem komiseri de lava düşüremem. Çok izliyorum. Ama şu anda galiba beni hapse atacak. Orada, orada, orada. Gel buraya TR. Gelemem Kerem komiser. Gel dedim sana. Sıkarım. Hayır gelmeyeceğim yoksa sıkacak. Yemek, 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 yemek. Bir. Ah! Ah! Düştüm, düştüm, düştüm. Burada beni bulamaz, burada beni bulamaz, burada beni bulamaz. Ya. Kır, kır, kır. Kerem komiser geliyor. Hadi kır çabuk. Kırdım, kırdım. Bir yerde saklanmam gerek. Buralı da gelebilir. Kerem komiser arkasından. Gel buraya TR, yoksa Barolo'yu çağırmak zorunda kalırım. Bak mutant haline dönüşür. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim diyorum size. Gelmeyeceğim. Kerem komiser. Beni tutuklayamazsın. Altın elma yedim. Duymasın altın elma yedim.
Altın elma yediğimi duymasın. Yoksa o da güçlü bir şey alır, Borolo'yu çağırır. Bak Bobby ile Borolo geldi, görüyor musun? Orada, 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 orada. Ah. Beni görmemesi lazım. Orada. Orada, orada, orada. Nasıl atlayacağım? Duyarlar. Niye de öldürersem duyarlar. Ferited de geldi. Olmaz, Ferited de geldi ama Ferited inşallah bana yardım eder ya. Ya keşke Borolo'nun yüzünden her şey. Portal, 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 portal. Bir tane daha portal arkadaşlar. Elmas. Aslında arkadaşlar. Altın elma özelliğim de gitti. Yavaş yavaş gidelim. Burada bir şey yok. Kürek ne kadar hızlı kırıyor. Abi kürek tekliyor tekliyor. Balta da çok hızlı kırıyor. Tak taşımı bırakayım. Bilmediğim.
Aa! Aa! Canım ayağım. Aa! Ayağım çok acıyor. Yardım edin. Ayağım. Aa! Ayağım çok acıyor. Yardım edin. Yardım edin, ayağım çok acıyor. Ah, kalkacağım bu Minecraft. Ama ayağım çok ağrıyor. Ayağım çok acıyor. Buradan çıkmak istiyorum. Ya Kerem komiser. Kerem komiser. Duymuyor beni. Şuraya kırıp merdiven yapmaya çalışacağım. Çıkmaya çalışacağım. Ah! Gece olmaya başladı. Kendime bir yer bulmam lazım. Orada ne var? Orada sarı bir şey var. Ha, güneş batımı. Hem çok acıktım. Yemek. Yemek. Ah, çok uykum var. Uyudum.
Zombi yanıyor. Aa, ay bana da bulaştırdı. Zombi git buradan. Yemem lazım. İnşallah zehirlenmem. Amin. Zehirlenirsem de yapacak bir şey yok. Ya benim köyüm nerede ya? Her yere baktım yok. Bu şeyler çok güzel. Alayım. Belki sihirli bir şey falan vardır. Peki Hüsamettin beni kurtarabilir mi? Aa, zehirlendim. Zehirlendim. Oo, çok tuvaletim geldi. Oo, çok tuvaletim geldi. Tuvalet istiyorum.
Ben para buldum.
Tuvalet istiyorum.
Buldum.
Tuvalet istiyorum. Çok tuvaletim var. Aa, altıma yapacağım. Altıma yapacağım. Altıma çok kaka, çok tuvaletim var. Aa, çok tuvaletim var. Arı var, arı var, arı. Ama çok tuvaletim var. Çok altıma yapacağım. Oh, gideyim. Evim neredeyse. Oh, wow, düşeceğim. Bir de ayağımın acımasını hiç istemiyorum. Aa, of. Aa, ayağım, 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 ayağım. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.